Adım Hasan Yıldız. Yaklaşık bir buçuk yıldır Yumurcak Oyuncak Store olarak e, bulunmuş olduğumuz bu hizmetlerin karşısında genel müdür ve e, işveren e, Hakan Şevgin Bey'in e, Vekili olarak görev yapıyorum. Yaklaşık şöyle anlatayım ben size. Toplamda üç tane ana kategori, dokuz alt kategori, yaklaşık on iki bin S Q ile değerli Van halkı ile birlikte Doğu, Güneydoğu ve bütün bir Türkiye'ye hitap ediyoruz bu oyuncaklarla beraber. Dediğimiz gibi üç tane e, ana kategori, yani gereçler, e, Pilsan distribütörlüğünü yapmış olduğumuz ürünler ve e, genç mobilya takımı diye hizmet vermekteyiz. Yumurcak Oyuncak'ta toplamda e, yirmi iki çalışanımız var. E, bununla birlikte e, sadece Van bölgesi değil, Yumurcak Oyuncak bütün bir Türkiye'ye mal olmuş bir marka olarak işlev görmektedir. E, hem parakende hem toptan kanalımız bulunmaktadır. E, Türkiye'nin bütün il ve ilçelerine e, yapmış olduğumuz internet satışıyla ve toptan yüz elli noktamızla birlikte bütün bir Türkiye'ye hizmet ediyor ve ürünlerimizi gönderiyoruz. Pandemi dönemi de e, bütün bir Türkiye'yi e, etkilediği gibi bizi de etkiledi ama Yumurcak Oyuncak yaklaşık otuz yıl geçmişi olan bir firma. Ama dediğimiz gibi pandemi döneminde de hiçbir şekilde çalışma tatiline girmeden devletin vermiş olduğu mesai kavramına uyarak tekrar bütün bir çalışmalarımıza devam ettik. Kapatmadık. Tamamıyla ileriye dönük bazı hedeflerimiz var. Bunların bir kısmı gizli saklı kalması gerektiği yerde sonrasında açıklamayı öngörüyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Yapmış olduğumuz istihdam tamamıyla Van halkına yönelik olduğu için bunu geliştirme, bunu ileriye taşıma, bunu bir yerlere getirme konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle kendi işçimizle, kendi bünyemizde, kendi yönetim kurulu başkanı ile birlikte yapmış olduğumuz istişarelerde e, üretime dayalı, biraz daha Van halkına e, istihdam yaratacak e, çalışmalar içerisine girmeyi planlıyoruz. Bu da hem sadece Van değil, bütün bir Türkiye'ye de e, etki edeceğini düşünüyoruz. Biz hem e, Van halkına vermiş olduğumuz en büyük hizmetimiz güven, sonrasında fiyat istikrarlı, sonrasında hizmet sektörü olduğumuz için hizmetimizin devamını ön plana koyduğumuzdan dolayı e, Van halkı özellikle bizi tercih ediyor bu konuda. Öncelikle sadece e, Van halkı değil, bütün bir Türkiye'de hizmetlerimizden dolayı da gurur ve mutluluk duyuyoruz.